Kahramanmaraş Büyükşehir Belediyesi Elbistan ilçesinde meydana gelen ishal, baş dönmesi ve karın ağrısı gibi şikayetler nedeniyle birçok insanın hastanelere başvurması üzerine oluşturduğu kriz masasının ardından hazır su dağıtımına başladı.
Elbistan'da yaşanan sağlık sorununun ardından sorunun ne olduğunu tespit edilmesi maksadıyla bu sabah itibariyle KASKİ ilçe merkezindeki içme sularının akışını durdurdu. Şu anda çalışmalar devam ediyor. Susuz kalan vatandaşlar için ise Kahramanmaraş Büyükşehir Belediyesi tarafından kolilerce e, hazır su dağıtımı yapılıyor. Vatandaşlarımızın içme suyuna ihtiyacı olan vatandaşlarımız da bu şekilde dağıtılan sulardan alıp evlerinin yolunu tutuyorlar.
Kahramanmaraş Valisi Vahdettin Özkan, Büyükşehir Belediye Başkanı Fatih Mehmet Erkoç dün gece geç saatlerde Elbistan'a giderek incelemelerde bulunmuş, kriz masası oluşturmuşlardı.
Kamera var, buraya direkt giren kamera da var.
İçme suyu şebekelerinden alınan numunelerin temiz olmasına karşılık olası ciddi bir duruma meydan vermemek adına Büyükşehir Belediyesi içme suyu dağıtımına karar kıldı. Öte yandan olan yaşandığı ilk andan itibaren gelişmeleri anbean takip ederek Aksu Haber'e canlı yayında gelişmeleri aktaran Elbistan temsilcimiz Ali Öztürk, beraberinde KASKİ Genel Müdürü Mustafa Altınok ve Elbistan Devlet Hastanesi Başhekimi Nedim Kızılkaya ile bilgi paylaşımında bulundu.
Şunu özellikle vurgulayalım. Sosyal medyada dolaşıyor bu iddialar ve vatandaşlarımız da bize yoğun bir şekilde soruyorlar. Su zehirlenmesinden dolayı Elbistan'da en az beş kişi hayatını kaybetmiş iddiaları dolaşıyor sosyal medyada. Bunu net bir şekilde yalanlayabiliriz çünkü teyit edilmemiş bir bilgi. Yetkililer net bir şekilde yalanlıyorlar. Kesinlikle böyle bir şeyin söz konusu olmadığını ifade ediyorlar.
Vatandaşlarımıza buradan bir duyurumuz olacak. Ee, özellikle e, sularımızın temizliğiyle ilgili şimdi e, fazla yükleme yaparak hattaki e, olası mikroplar, bakteriler varsa bunları öldürmeye yönelik e, fazla klor veriyoruz ve bunu da tahliye ediyoruz. E, vatandaşlarımızın büyük bir çoğunluğu evinde şu an su yok. E, çünkü bu çalışmadan dolayı yok. Ee, Biz de vatandaşlarımızı mağdur etmeme adına Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Fatih Mehmet Erkoç'un talimatıyla şu an gerek tankerlerimizle gerekse hazır su olarak girişimlerde bulunduk. Bugün itibarıyla, bu saat itibarıyla on tane tankerimiz yaklaşık elli tonluk kadarını dağıttık. üç yüz ton kadar daha bir hazır su şu an Elbistan ilçemize gelecek.
Binlerce kişi müracaat ettiğinde maalesef yer imkanımız bazen sıkıntıya düştüğünde refakatçi koltuklarını, bekleme koltuklarını, eldeki sedyeleri hepsini bu amaçla kullanıyoruz ama şükürler olsun biraz rahatladı gibi şu saatlerde.
Yaşanabiliyor.
İnşallah bu devam eder. Yarın bir gün daha rahatlayacağını düşünüyoruz. Bu bir enfeksiyon kaynaklı bir gelişme. İnşallah yarın bir gün bu yoğunluğu azaltacağız. Sağlık Bakanlığımızın, kamu kurumumuzun Kamu Hastaneleri Kurumu'nun destekleriyle de yeni hekimlerle inşallah bu süreci daha sağlıklı olarak geçireceğiz ama şu iki günü hakikaten mevcut çalışan personelimizin üstün gayret ve performansıyla tamamladık. Onlara ben bir kez daha canı gönülden hepsine teşekkür ed- teşekkür ediyorum.